Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı Koç burçlarını aşk hayatında neler bekliyor? Yükselen koçlar ve güneş burcu koçlar. Bakalım kartlar bize neler diyecek. Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız beni takip eden, edecek olan herkese niyetlidir. Lütfen bu videoyu gördüğünüzde izleyin ve yorum yapın. Bakalım. Evet sevgili Koç burçları, yalan dolan, ihanet ya da haksızlıkla karşılaşmış olabilirsiniz. Bir ayrılık sürecinde olan koçlar var. Çünkü onlar için bir şeyler eksik, yarım, engeller, zorluklar var. Ve kafalarındaki güven, şüphe dolayısıyla bir ayrılık, bir duraksama kararlarında olduklarını görüyorum. Fakat bu ikilemleri yakında bitecek söyleyebilirim. Ee, bir toparlanma sürecine girecek. Aşk, yeni aşklar var kapıda. Barışmalar var toparlanabilir ilişkilerde. Biten ilişkilerde toparlanma süreci var. Bazı ilişkilerde barışma var. Yeni başlangıçlar da var. Süregelen ilişkilerde evlilik görüyorum. Aile yuva enerjisi, bakın atımız burada, dualarınızın kabul olacağını söyleyebilirim. Zor dönemler geride kalacak. Burada kısmet enerjisi de var. Diğer bir atımız da burada. Aranızda kadersel bir bağ olabilir. Ayrılıklar var Koç burçlarında. Onların toparlanma süreci var. Ufak tefek kırgınlıklar yaşayanlarda barışmalar var. Ee, süregelen ilişkilerde de güzel, mutlu sonlar, ciddi kararlar, ilerlemeler görüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Aşkla kalın, hoşça kalın.